Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek.
Hazırlayan 2001 krizi ortamında, yani bugünkü iktidarın eski Türkiye denilen dönemde ortalama bir kamu emekçisi asgari ücretin 2.92 katı ücret alırken bugün 2.01 katı ücret alabilmektedir. Aynı dönemde ortalama bir kamu emeklisi asgari ücretin 2.67 katı maaş alırken bugün ağırlıkla asgari ücret ve asgari ücretin altında ancak maaş alabilmektedir. İktidarın dilinden düşürmediği o eski Türkiye'de asgari ücret alan bir emekçi aldığı ücretle 12 çeyrek altın alabilmekteydi. Diğer bir deyişle bu iktidarın sürekli kötülediği eski Türkiye'de ortalama bir kamu emekçisi aldığı maaşla 24 çeyrek altın, kamudan emekli olan bir emekçi aldığı maaşla 20 çeyrek altın alabiliyorken 2024 Ağustos'ta bir kamu emekçisinin aldığı maaşla 8.85 çeyrek altın, kamudan emekli olan bir emekçi aldığı maaşla 3.81 çeyrek altın alabiliyor. Bütçe kanunu gereği 2025 yılının bütçe görüşmeleri 15 Ekim itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başlayacaktır. Ancak iktidar tarafından 5 Eylül 2024 tarihinde açıklanan orta vadeli programda belirlenen kıstaslarda bir bütçe hazırlanacağını, dolayısıyla emekçi ve yoksul düşmanı ve sermaye yanlısı ekonomik programa sadık kalınacağını ilan etmiştir. Biz emekçiler yoksulluk, halk kesimleri itiraz etmedikçe, hakkımız olanı istemedikçe daha fazla yoksullaşmaya devam edeceğiz. Bunun için iktidarın ekonomik programından mağdur olan bizler, iktidarın bizlere düşük ücret vermede bir aparat olarak kullandığı TÜİK'i tüm illerde protesto ediyoruz. Bunun için bir kez daha TÜİK Başkanı, Başkan Yardımcıları ve TÜİK diğer sorumluları kanunun kendine verdiği sorumluluk çerçevesinde davranmaya, iktidarın beklentilerine göre değil, piyasanın gerçekliğine uygun enflasyon verilerini açıklamaya davet ediyoruz.
Emeklilerin, parasızlık nedeniyle üniversiteyi bırakmak zorunda kalan gençlerimizin, kirasını ödeyemeyen emekçilerin, maddi imkansızlıktan dolayı parçalanan ailelerin, özetle milyonların ahı, günahı, hakkı boynunuzdadır. Günü geldiğinde bu ağır yükün hesabı hukuk içinde ve mutlaka sorulacaktır. TÜİK'in açıkladığı 2.97 enflasyon oranı gerçek değildir. ENAG'ın enflasyon değerlendirmesi de çarşı, pazar, market fiyatları ve yaşadığımız derin yoksulluk sizi yalanlıyor. Yaşadığımız enflasyon en az bu oranların iki katından fazladır. Yetti artık. Susmayacağız, itaat etmeyeceğiz. Haklarımızı alana dek mücadele etmekten geri durmayacağız.
Enflasyon gerçek, rakamlar yalan. Enflasyon gerçek, rakamlar yalan.